Anand sokaklarda bezelye unundan yapılan roti satardı. Aslında Cambridge Üniversitesi'nin en parlak öğrencisi olabilirdi. Ama yoksulluk onu sokağa itti. Yine de o, yüzyılda bir doğan bir matematik dehasıydı. Gecekonduda doğan Anand, matematiğe delicesine aşıktı. Her hafta şehrin kütüphanesine gider, en yeni matematik dergilerini okuyarak kendi kendine öğrenirdi. Bu, bilgiye ulaşabildiği tek yoldu. Milli Eğitim Bakanlığı bir matematik yarışması düzenledi. Anand, olağanüstü yeteneği ve çalışkanlığıyla birinci oldu. Eğitim Bakanı şaşkına döndü ve ödülü bizzat verip herkesin önünde Anand'a koşulsuz destek sözü verdi. Bu söz Anand'a büyük moral verdi. Artık bilgisini kullanarak hem kendi hem de ailesinin kaderini değiştirmek istiyordu. Yine kütüphaneye gitti. Ama bu kez kütüphaneci adını sordu. Anand, öğrenci olmadığının anlaşılmasından korkarak adını tam söylemedi. Kütüphaneci onun zor durumunu anlamadı ve acımasızca dışarı attı. Bir kütüphane çalışanı ona dergileri ömür boyu ücretsiz okumanın yolunu gösterdi. Eğer dergideki zorlu matematik bulmacayı çözüp yayınlatabilirse. Anand çözülmemiş, dünya çapında bir problemi seçti. Kara tahtaya formüller yazarak sonunda sorunu çözdü. Çözümü profesörleri etkiledi ve ona Cambridge Üniversitesi'nden davet geldi. Kütüphanecinin şaşkın bakışları arasında Anand gururla gülümsedi. Artık onu kimse okumaktan alıkoyamazdı. Ailesi hazırlıklara başladı ama seyahat masrafları için hala para gerekiyordu. Babası eğitim bakanından yardım istedi ama bakan sözünü unuttu ve Anand'ı açgözlü diyerek aşağıladı. Anand, madalyasını gösterip sözü hatırlattı ama hayali paramparça oldu. Babası pes etmedi. Borç aldı, eşyaları sattı ama yetmedi. Bankada eğitim kredisi sistemi yoktu. Annesi artık vazgeçmesi gerektiğini söyledi. Babası ise öfkelenip bayıldı. Aile sorumluluğu için Anand eğitim hayalini bırakıp tekrar roti satmaya başladı. Cambridge kabul mektubu artık sadece ekmek sarmak için kullanılan bir kağıttı. Bir gün bir araba kazası hayatını değiştirdi. Arabadaki kişi onu tanıdı ve eğitim merkezinde öğretmenlik işi teklif etti. Anand'ın yeteneği sayesinde birçok kişi çocuklarını ona emanet etti. Popüler bir öğretmen oldu. Araba aldı, ailesinin sıkıntıları hafifledi ama bir gün bir fakir çocuğun matematikteki yeteneğini gördüğünde geçmişi aklına geldi. Çocuğun babası onu işe göndermişti. Anand, neden böyle yetenekli bir çocuğu okula göndermediklerini sordu. Baba Mahabharat'tan bir hikaye anlattı. Nasıl bir kral okçunun yeteneğini bastırmıştı. Anand çok üzüldü. Kendi geçmişini hatırlayıp bir karar aldı. Fakir çocuklara ücretsiz ders verecek, yemek ve barınma sağlayacaktı. İşinden istifa etti, özel derslere başladı. Kız arkadaşının babası nişanı bozdu. Ülkenin dört bir yanından çocuklar geldi. Hepsinin gözlerinde bilgiye açlık vardı. Anand otuz öğrenci seçti. otuz birinci çocuk yalvardı ama Anand bir numara bile fark yaratır diyerek onu reddetti. Eğitim merkezi sahibi Anand'ı geri çağırdı ama o reddetti. Sahip tehdit etti. Fakir çocuklar başarısız olacak. Anand öğrencilerine moral verdi. Sizin hayatınız doğduğunuz anda bitmişti zaten. Korkacak ne kaldı ki? Sahip intikam aldı. Zorbalıklar, elektrik kesintileri, para eksikliği, sonunda yarışma şartı kondu. Kaybederse dershane kapanacak. Anand kaybetti ama eski sevgilisi anlaşmayı çalıp kurtardı. Anand pişkince zaten öyle bir sözleşme yoktu dedi. Öğrencilerin yenilgisinin nedeni özgüven eksikliğiydi. Anand onlara İngilizce tiyatro yaptırdı. İnsanlar dalga geçti ama onlar direnç gösterdi. Sınıf ayrımı korkusunu yendiler. Anand'ın ünü yayıldı, eğitim bürosu ve sahip rahatsız oldu. Zorba saldırısında demiryolu polisi Anand'ı kurtardı. Sonunda üniversite giriş sınavında Anand'ın otuz öğrencisi I I T'ye seçildi. Bu Anand Kumar'ın gerçek hayat hikayesidir.